Tarafından kaçırılan anneler bir kez daha başkent Ankara'da seslerini duyurmaya çalışıyor. Ailelerin ilk durağı Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası oldu. Anneler Ankara'da Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası'nı ziyaret etti. Anneleri Genel Merkez binasında ağırlayan Bembirsen Genel Başkan Yardımcısı Recayi Karslı, terör örgütünün çocukları çeşitli bahanelerle kandırarak dağa götürdüğünü vurguladı.
Mensupları öncelikle Bembirsen olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Karslı, gözü yaşlı annelerin gözyaşları umarım diner, ülkede yıllardır akıtılan kandan kimse fayda sağlayamadı.
İnsanlarımıza yapmış olduğu bir çirkinliği, bir anti
Sadece küresel güçler faydalandı. İnşallah çocuklar dönecek, ülkeye hizmet ederek katkı sunacaklar diye konuştu. Kardeşi terör örgütü tarafından kaçırılan Fatma Beki de 4 aydır Diyarbakır'da eylem yaptıklarını, evlatlarını geri istediklerini söyledi. Çocukların geleceklerinin çalındığını ifade eden Beki, çocuklarımızı bize versinler, Kurban Bayramı var önümüzde, bize bayram yaşatsınlar dileğinde bulundu.
bu olayların neticesinde nerelerde nasıl kullandığında hem kamuoyu biliyor hem de dünya biliyor.
Ailelerin başkentteki
Ama
Aydır Diyarbakır'da eylem yapmaktayız.
temasları sürecek.
Biz kendi evlatlarımızı istiyoruz. Bizim çocuklarımızın ellerinden kalemleri aldırılıp da ellerine
Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde